Biliyor musun? Zorlu antrenmanlar yapıyorsun ama harcadığın zamanı bilemiyorsun. İlerlemeni takip etmek istiyorsun, ancak çoğu uygulama seni reklamlarla dolduruyor, verilerini satıyor veya kocaman bir ücret istiyor. İşte Sport Timer Pro, tamamen ücretsiz bir timer uygulaması. İzlenmiyorsun, reklam yok, hiçbir gereksiz şey yok. Sadece sen ve antrenmanın. Uygulama sana üç güçlü aracı sunuyor: hızlı seanslar için basit timer, koşu antrenmanları için tur fonksiyonlu kronometre ve Round Timer Box, H I I T, devir antrenmanı, CrossFit veya Tabata için mükemmel. Isınma, tamam, tur sayısı, tamam, aralar, hepsi dahil. Daha da iyisi, uygulama her antrenmanı otomatik olarak kaydediyor. Tüm geçmişini, haftalar ve aylar boyunca istatistikleri, hatta yakıtlanan kalori tahminini görüyorsun. En güzel kısım, her şeyi C S V olarak dışa aktarabilirsin kendi analizin için. Ses ve titreşimler üzerinde tam kontrol. Üç renk teması standart, light veya dark mode. Uygulama sana uyar, sen ona değil. Antrenman devam ediyor mu? Tam ekran için çift tıkla. Ekran otomatik döner. Kilit fonksiyonu yanlış girdileri engeller. Stres yok, sadece odak. Sıfır izleme, sıfır reklam, sıfır premium teklif. Verilerin seninle kalır. üç ay sonra eski seansların otomatik temizlenmesi uygulamayı hafif ve hızlı tutar. Sport Timer Pro, seni anlayan timer. Açıklamadaki link. Ücretsiz. Hadi antrenman yapalım.